Prensesimle buluşmaya geldim.
Arkamızda gördüğümüz körfez sahasının özellikle Madra ve kıyı şeridi arasındaki etki alanında yine halka sunacağına bir sergi bölgesi gerçekleşecek. Aynı zamanda Adramytteion'da taş bahçe içerisindeki her bir parçanın tabii kendi kullanım yerine göre bize sunduğu belli durumlar var. Örneğin önümüzdeki blok Grekçe yazıtla genetif halinde. Yani şunun oturma yeri, atıyorum Murat'ın oturma yeri. At heykeli yerel bir sanatçı tarafından buraya yerleştirilen yer etmiş vaziyette. Demek ki Körfez çevresinde böyle bir kanatlı hayvan betimi ayrı bir ilgi uyandırmış ya da daha bağımsız düşünmek gerekiyor. Yani burada mitolojide Bellerofontes'le birlikte hani yer eden Pegasus motifinden biliyorum. Çatman sanki bir aidiyet şeyi yokmuş gibi farkında olmadan konuşurken çocuklar ısrar isyan ediyor. <laughs> Bunlar daha önceden beri olan şeyler. Evet, bu bölgede önceki yıllar hazırlayıp ilgili koruma bölge kuruluna sunup onayını aldığımız proje Eylül ayı içerisinde Balıkesir Büyükşehir Belediyesi tarafından gerçekleştirilecek bir çevre tanzim projesi. Buradaki biraz da işte 1950'lerde Ören'in imar sürecindeki faaliyetlerde temel kazılarından ele geçen mimari elemanları. Bunların çoğunluğu Roma döneminde farklı yapıları elemanları durumunda. Buraya gelişi güzel derlenmiş hali şu anki gördüğümüz. Aslında burada gördüğünüz her bir parçanın bir hikayesi var. Hem Adramytteion'da toprak altında koruna gelen yapılar hakkında bilgi sunuyor, hem o yerleşim serüveni hakkında bilgi sunuyor. Bunları biz halka dönük anlatımda uygun kaideler üzerinde sabitleyerek iki aks oluşturuyoruz. Ayrıca aydınlatmasına gerçekleştirilecek ve bu aks çevresinde sunumlarıyla birlikte sergiliyoruz. Buna ek olarak bizim çevre yüzey araştırmalarından ve buradaki parçalar arasında da belli kitabeler var. Epigrafik malzemeler var. Yakın merkez durumundaki Pergamon ile Adramytteion arasındaki bir anlaşmayı oldukça fazla sayıda satırla bize aktaran bir yazıtımız da bulunmakta bunlar arasında. Bu epigrafik malzeme de dairesel kaide üzerinde sabitlenerek yine halka dönük olarak şey yapılacak, aktarılacak bir dilde sergilenmesi de söz konusu. Yani bu iki ana aks ve arkamızda bulunan konumda da bir kamusal hafıza mekanı diyoruz biz ona. Bir yazıt alanı yer alacak bu proje içerisinde. Bu aslında iki ayaklı bir projenin ilk ayağı Eylül ayında uygulamaya konulacak. Bunun akabinde bir bilgi sergi evi projemiz var. O da Ören Meydanı'na en yakın konumdaki, şu an Burhaniye Belediyesi mülkiyetindeki bir tek yapılı bir misafir evi. Arka planına temel üstü uygulamayla birlikte bir bilgi sergi evi olarak dönüştürülüyor. Bunun kurul süreci devam etmekte. Yakın zamanda sonlanacağını umuyoruz. Bunun içerisinde ise buna bir müze demiyoruz çünkü müze farklı bir konsepttir ve içinde orijinal malzeme olmayacak. Fakat bizim işte 11 yıllık süreç içerisindeki buradaki kazılarda açığa çıkardığımız kültür ürünleri, özellikle farklı dönemlere ait çanak çömleklerin yeniden üretimi, birebir aynı tıpkı üretimini yaptık. Hatta devam etmekte çalışmalar. Orijinalin fotoğrafı ve işte Roma döneminin ya da işte M.Ö. 4-3. Yüzyıl toplu buluntu gruplarının ya da işte Bizans döneminin farklı teknikteki seramiklerinin yeniden üretimlerinin sergileneceği. Bunu çekse miydik keşke? <laughs> Öyle mi? Ha, güzel söylüyor.
O da Çanakkale Toprak Seramik sınıfını yapılıyor. İşte çinko oluyor, oksidasyonla yapılıyor.
Tabii, tabii oksidasyonla veriliyor onlar. Bu öyle değil mesela şunlar özellikle.
Akışkanlığı farklı, farklı.
Evet.
Ama antik sistemler bir odun ateşi.
Tabii. Tabii ayrı bir detay. Şu şey, bu mu?